Herkese günaydın, hayırlı sabahlar arkadaşlarım. Elif bacınız bugün kahvaltıda yalnız. Kızlar dün babaannede kalmıştı. Dünkü videoda söylemiştim. Şöyle bir tabak hazırladım. Yaz demek Elif için bu tabak demek. Bolca biber demek. Artık biliyorsunuz. Şu köylü biberlerini sevmeyen yoktur. Yine aynı köylü domatesi. Yani yazın şunlarla doyabilirim. Yanına da bir beyaz peynir, tost olmasa bile. Yumurta artık vallahi ben bile zor yiyorum ki ben yumurtasız kahvaltı yapamam. Çok severim. Gitmiyor artık hiçbir şekilde. Anca menemen falan yaparsan işte. Bugün böyle olsun dedim. Çayımı da kıstım, altını kaynadı. Şöyle çayımızı da alalım. Kendim de olsam illa o bir demlik çay yapılacak. Hmm, çok sıçradı. Kapatayım altını da. Şöyle karnımı doyurayım. Güzel karnımı doyurdum. Çayımı içtim. Balkonda bir tane daha içtim ısıtıp. Kızlara yazdım şimdi Azra'ya ne yaptınız, kahvaltı yaptınız mı diye. Yaptık anne, geliriz birazdan dedi. Babaannesindeler ya. Ben de ortalığı toparlayayım, pijamalardan bir kurtulayım. Mutfakta böyle bulaşığım yok, sadece benim yediklerim var zaten. Öyle saat on iki çeyrek geçiyor. Yemek yapılacak. <laughs> Ne yapacağız? Ne yapacağız yemek? Neyse, B B krem almıştım. Onu denedim şimdi yüzüme. Parlıyor mu yüzüm? Bu Özlem Öz'le Tayyar Öz'ün B B kremi o kadar çok övüldü ki yazın böyle iyi oluyor. Kapatıcılığı falan da güzel çıktı ha. Paylaşayım da bak aklınızda olsun. Ben medium tonunu aldım. Hemen bir denedim, kargoyu açtım. Dedim hem Instagram'a yükleyeyim. Çok güzel kapattı lekeleri falan. Fiyatı da uygun yani. İkinci ürün bir T L'den aldım. iki tane aldım. Şunlar bakın, Özlem Öz, Tayyar Öz'ün bu fenomenler var ya Instagram'da. elli faktör e, yüksek koruma da içeriyor. Medium tonu bana da oldu yani. Koyu durmadı. Ben aslında süngeri alınca acaba koyu mu dedim. Yok, çok güzel durdu. Azra da kullanıyor ya. Ben şimdi hep fondöten falan zaten var bir sürü. Kiko'nun var, Flormar'ın var, L'Oreal'in var. Hep kullandıklarım var ama hani yazın böyle hafif günlük e, çarşıya, pazara, ne bileyim mahalle arasında hafif bir B B krem istiyorsanız alınır. Ben şey yaparım, linkini bırakırım. Çünkü gerçekten şu saçımı düzelteyim de benim güzel kapattı ya yüzümü. Beğendim ben. Kokusu falan çok güzel. Saçım ne şey ya, üf, böyle bir havalanıyor ya.
Benim yardımcım imdadıma yetişti ablaları. Duru kuşum geldi babaannesinden. Aşkım hoş geldin. Dedim ki barbunya ayıklayacağım. İster misin? İstemez mi? Duru bayılıyor bunları ayıklamaya. Nasıl güzel çıktı mı Duru Hanım barbunyalar? Tanesi iyi mi? Bakalım. Yemek yapacağız yine. Ben de işlerimi hallediyorum bir yandan. Kızlar geldiler şimdi.
Anne, bana yap onu.
Hı. Tamam. Nutellalı ekmek istedin. Hemen geliyor.
Sararlı ekmek ve kurabiye.
Ve kurabiye istiyorsun. Hemen geliyor. Hemen geliyor Duru'cum. Salonu en sona bıraktım. Salonda Duru oturuyor ya şimdi. Girişleri, çocuk odasını ve mutfağı aldım. Toza bakar mısınız? Günlük zaten bununla alınıyor. Şurada dursun da şimdi bu yatak odasını alacağım. Buraya geldim. Salonu en son dediğim gibi. Geçen burayı temizledim ben. Sildim, süpürdüm. Zaten yapılıyor da günlük böyle hani mopun girdiği yerlere kadar. Rıza'ya dedim ki yatağı çekelim hafta sonu. O da yaparız dedi. Hafta sonu üşendi. Şimdi bakar mısınız? Şöyle bir eğildim. Bakar mısınız? Tozlar oraya uçmuş hep. Mopla da demek ki ben mopla şey yaptıkça o tarafa uçtu. Fark etmemiştim. Yoksa günlük bura hani alınıyor, ne bileyim siliniyor ama mopla demek ki köşeye itmişim onu. Ne oldu, yoruldun mu? Ben burayı temizleyeceğim aşkım. Şimdi hiç Rıza'yı beklemeden bazayı temizleyip güzel odamı yine süpürüp sileyim hazır makineyle buraya gelmişken. Halıyı süpürdüm. Önce bunu bir kaldırayım da bazayı bir öne doğru çekeyim. Vallahi hep oraya gitmiş tozlar ya. Dedi bana hafta sonu yaparız. Oo, onu beklersek. Bu yatak odasını da bir değiştirebilirsem daha ne isterim vallahi. Dolap yaptırmak istiyorum ya da diyorum hazır yatak odasımı alsam diyorum. Ya da diyorum tam makyaj masasının karşısına buraya mı dolap yaptırsam, hani şu köşedense L tipi dönünce çok yüksek maliyetli olur diye düşünüyoruz çünkü. Gönül neler istiyor da yoksa şu komodinleri falan hep atacağım vallahi. Bunlar zaten artık istemiyorum bunları. Şimdi bunun altı dolu. Şunu da çekeyim biraz. Ah, ay gelmiyor. Ay küt diye belim gidiverecek. Gelmiyor ya. Arkasına geçsem oradan itsem. Hey gidi Elif. Kız oynamıyor ya. Yet ay. Sen elleme. Hayır hayır. Sen elleme. Sen yapam. Tövbe tövbe, bu ne?
Ay çok pis.
Sen geç içeri. Terlik giyer misin? Ay çok kötü.
Şöyle şu kadar oynatabildim. Şimdi burayı tekrar bir süpüreyim. Mopla alayım da iteceğim yerine. Sonra artık makinenin girdiği yere kadar. Hem karşıdan hem buradan altını komple çektim süpürgeyle. Yani ortası da alınmış oldu. Zaten sile sile gideceğim. Önce şu şeyleri, süpürgelikleri sileceğim şununla. Ne kadar çok kirleniyor bunlar ya. O zaman taktırırken demiştiniz ama beyaz güzel duruyor. Baksanıza hep olan tozu bura toplamış. Bir daha alacağım makinayla, alayım da şöyle. Ucu makinayı almadı bunların ucunu. Ucuyla pardon. Şuna bak. Gerçekten tek başına bu benim harcım değilmiş ama başladığım için bırakamadım. Zor ittim. Şu kolum falan acıdı. Kolumla kolumla ittire ittire böyle. Ortasını aldım mopla. Hiç altında var ya toz denen bir şey kalmadı. İyi oldu şimdi. Genel bir süpürüp artık buradan silip çıkacağım. Komodinlerin tozunu aldım hemen. Bir daha şey olmasın diye.
Tertemiz oldu. Tam üç kere sildim biliyor musunuz? Üç kere mopu yıkadım. Durucum kısar mısın az? Az kıs anneciğim. Üç kere silindi. Altı, yanları, her yer temiz. Ne yaptım? Bezle şu korkulukları da aldım arkadaşlarım. Onları bırakır mıyım? Onları da aldım. Ay çok yoruldum. Halısını da sereyim de. Üf, ne kirlenmiş ne kirlenmiş. Yani arkaları çok kirlenmiş. Günlük alınıyor toz tabii arkaları uçuyor. Saat beşe geliyor arkadaşlarım. Yatak odasından sonra salonu süpürdüm. Salonu sildim. O kadar yoruldum ki. E geldim mutfağa. Dedim Rıza gelir. Barbunya pilavı dedim yarın yapayım. Elif en iyisi sen bugün pratik bir şeyler yap. Tereyağlı şöyle beyaz peynirli makarna yaptım. Peynirler hep altta kalmış. Şöyle iyice karıştırdım aslında da. Bunu çok seviyorlar böyle boncuk makarnayı. Tabii ki yazın vazgeçilmezi kızartma. Bir de domates çorbası. Aynen, domates çorbası iyi olur aslında. Domates rendelersem. Dur üşenmezsem onu da yapayım. Böyle arkadaşlarım. Karın doyurmak değil mi? Her türlü doyuyor da Elif aslında makarna yemiyor. Kızartma onu aslında. Semiz salatası yapsam yanına. Bakacağız artık. <laughs> Neyse Allah bereket versin. Saat yediye geliyor. Herkes yedi içti. Bayağı oldu hatta Rıza geleli. Uyuyakaldı koltukta. Şuraları toplayayım dedim. Karışıyor burası. Çok az bir makarnayla az kızartma kaldı.
Şöyle tezgahımı da toparladım. Birazdan uyanırsa yürüyüşe gideriz belki, bakalım. Saat bire geliyor, ancak gelebildim arkadaşlarım. Akşam ne yaptım biliyor musunuz? Güya yürüyüşe gidecektik ya. Rıza uyanmadı bir türlü. Neyse ben de gideyim dedim, içeride uzanayım azıcık. Benim öyle gündüz vakti ya da akşam vakti yatma hiç, huyum hiç yoktur. Uyuyamam da. Gittim odaya yattım. Ben uyuyabilir miyim? Dön oraya dön buraya. Bir saat orada böyle bir keyif yaptım. Duru yanıma geldi hatta arada, uyuyamadım. Sonra da yürüyüş için geç oldu. Bir de dedim ki kollarım çok acıyor benim. Böyle et kesiyor olursun ya. O baza beni bugün çok yordu. İçi çok dolu olduğu için. Çok zor ittim, kalktım. Rıza dedi ki ben sana yaparız demiştim, yapmasaydın. Ya ben işte yaparız dedin, kaldı öyle. Gözüme battı, yaptım yani. Kolum çürümüş arkadaşlarım. Kollarımla ittim ya şöyle alttan doğru. Bildiğiniz bastırdığında şurası yarına mosmor olur biliyor musunuz? Sanki böyle biri cimciklemiş gibi. Onu da demin fark ettim ha. Kollarım acıyor. Bildiğiniz et kesiyor oldum ya. Allah'ım yarabbim. Neyse işte. Bu tez canlılık başa bela valla. Kötüydü ama gördünüz, iyi oldu. Temizlendi de canımı yaktım yani. Gitmedik yürüyüşe falan. Çay içtik. Mutfağı toparladım. Sonra kalktım yatak odasından. Başka bir şey yok. Onu hatta ben uzanmadan önce yaptım mutfağı. Tabii yürüyüşe gidecektik. Doğru, mutfağı temizledim. Gittim yattım sonra. Neyse günü bitirdik yani anlayacağınız. Dedim artık veda edeyim. Bu arada iki gün önce demiştim ya size işte üç bin beş yüz abone gelirse yüz, yüz bin oluyoruz diye ricada bulunmuştum. Hatırlıyorsunuz. Beni kırmayıp çok abone olan arkadaşım olmuştu. Bugün itibariyle bin beş yüz kişiye yakın kişi geldi üç gün içinde. Çok mutlu oldum. Eksik olmayın. Tekrardan teşekkür ediyorum. iki bin kişimiz kaldı. yüz, yüz K olmaya arkadaşlarım. O da olur inşallah.
Plaketimiz gelir bakalım. Öpüyorum hepinizi. Kendinize iyi bakın. Şimdiden hayırlı cumalar. Kendi başınıza bazamaza çekmeyin bacım. Bak olan size oluyor işte. Böyle çürüyorsunuz. <laughs> Dün de hatta yazmışsınız ya bana pazar arabası al, pazar arabası al, yoruyorsun kendini diye. Ee, pazar arabası sürmeyi sevmiyorum ben. Öyle bir takıntı var. Süremiyorum ben. Çocuklar küçükken bebek arabasını da beceremezdim. Onu dolmuşa indir kaldır, merdivenlerden indir geçir, yolu uzat falan. Ben bebek arabasını da çok kullanamazdım. Pazar arabasını da kullanamıyorum ben. Kayınvalidemin vardı. O, o gittiği zaman kullanıyordu. Ee, ben pazar arabası kullanamama özürlüyüm. Bakın gerçek yani. Yok ben onu süremiyorum. Ya takılıyor bir yerlere. Zonguldak'ın bir düz yolu mu var? Her yer girinti çıkıntı zaten. Ben onu beceremiyorum. Neyse, nereden nereye geldim de yani. Baza maza koltuk falan. Valla canınıza acıyıp kendinize yapmayın. Bekleyin kocalarınızı yapsınlar. Aa, geldik bak çürüdük. Gençliğimi çürüttüm lafı var ya işte. <laughs> Bunlar onlar. Gidiyorum, öpüyorum hepinizi.